Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Sizler için güzel oyuncumuz Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol arkadaşlığından en güzel görüntülerle, en özel bir paylaşımla yine sizlerle beraberim.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Her zaman olduğu
The past is where it stays, way back a year ago.
gibi onları yan yana görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım özel ve güzel paylaşımlarımı, en samimi görüntülerimi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I strive just to say I'm alright.
İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan özel videolar, özel paylaşımlar, muhteşem kareleri izlemek devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.
But all will be okay.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.